Evet, Girne 20 Temmuz stadında karşılaşma başlayacak az sonra. Her iki takım taraftarlarını selamlıyor. Bunu birlikte görüyoruz. Ecvet Kanatlı, Hüseyin Araz, Cevdet Mertkaya hakem üçlüsü yönetecek bu karşılaşmayı. Evet. İki takım futbolcuları birbirlerini ve hakemleri tebrik ediyorlar. Geçen hafta da Cumhurbaşkanlığı Kupası'nda Mağusa'da Doktor Fazıl Küçük Stadı'nda oynanmıştı karşılaşma ve bu maçı Gönyeli 3-2 kazanmıştı. Bu maçın rövanşı niteliğindeki karşılaşma öncesinde saygı duruşu var. İki takım futbolcuları, hakemler ve tribündeki taraftarlar. Evet, Ecvet Kanatlı'nın çalan düdüğüyle de karşılaşma başlıyor. Oyuna başlayan taraf kırmızı beyazlı Gönyeli Kemal Yürekli sağdan sol tarafa gönderiyor topu ve Gönyeli ilk atağını Çetinkaya kalesine doğru geliştirmek istiyor. Evet, ileriye uzatılan bir top ama orada hiçbir Gönyeli futbolcusu yok. Direkt olarak Bülent topu aldı ve ileriye uzatıyor şu anda. Gönyeli savunması topu bir kez daha uzaklaştırıyor. Daha sonra top dışarı çıkıyor. Taç atışını Gönyeli Özgür'le kullandı. Uzun bir atış. Ufuk yakın mesafeden vuruyor. Dışarıya gidiyor top. Kaleci İbrahim arkadaşlarını bu konuda uyarıyor, Ufuk'u yalnız bıraktıkları için. Çetinkaya'nın sol taraftan geliştirdiği atağı izliyoruz. Bülent'le birlikte savunma ama top dışarıya çıkacak. Çıkıyor da Çetinkaya atağını izliyoruz. Yapılan orta direkt top oyun alanına düşüyor. Daha sonra dışarıya çıkıyor korner. Evet, Fadıl'la gelişiyor Çetinkaya atağı. Fadıl pasını verdi. Mit vuruyor. Dışarıya gidiyor. Recep pin kontrolünde top dışarıya çıkıyor. Evet, bu dakikalarda Çetinkaya'nın presi olumlu sonuç veriyor. Ve bu pozisyonda Özer'e yapılan hareketi Ecvet Kanatlı penaltı olarak değerlendiriyor. Özer geliyor, atışını yapıyor ve Çetinkaya'yı 1-0 öne geçiriyor. 14. dakikada Özer'in attığı golle Çetinkaya 1-0 önde Gönyeli karşısında. Evet, Özer'in penaltıdan attığı golü bir kez daha izliyoruz. Top ve kaleci ayrı ayrı köşelere gidiyor. Oyuna tekrar başlayan taraf Gönyeli. Derviş, İbrahim ileriye gönderiyor topu İbrahim. Tarık koşuyor ama savunma Gökhan ve Kemal Yürekli'nin sağ taraftan geliştirdiği bir Gönyeli atağı. Kaleci İbrahim geçiyor. Top çizgiden çıkarıyor Cafer.
Çetinkaya atağını izliyoruz. Özer, kaleci Recep yatarak topu alıyor. Yine Fadıl sol taraftan Fadıl'ın ataklarını izliyoruz. Çetinkaya atağı vuruş direkte patlıyor. Daha sonra top dışarıya çıkıyor. Hüseyin Amcaoğlu arkadaşlarına yer gösteriyor. Özgür yerde kalıyor Özgür. Oyun devam. İbrahim. Evet, Necmi ve Özgür'ün mücadelesinde oyun sürüyor. Son olarak topa kaleci İbrahim sahip oluyor. Yine Katri ve İbrahim'in mücadelesi savunma topu çıkarıyor. Bülent. Çetinkaya atağını izliyoruz. Bülent'in uzaktan vuruşu Recep. İki hamlede önlüyor. Yapılan orta kaleci İbrahim çift yumrukla topu uzaklaştırıyor. Daha sonra Çetinkaya futbolcuları topa sahip oluyor. Gönyeli atağını izliyoruz. Katri, yerde kalan bir oyuncu var. Katri kaleciyle karşı karşıya pasını çıkarıyor. Ufuk ama Necmi Cafer önlüyor topu orada. Göğsüyle topu önlüyor. Evet, Çetinkaya atağı bir kez daha Recep direkt ve ikinci hamlede gerçekten bu pozisyonda Gönyeli kalesinde büyük bir tehlike yaşanıyordu. Katri, kaleci İbrahim. Katri yerde kalıyor. Oyun sürüyor Özgür. Pasını da veriyor. Kemal Yürekli 18 içerisinde vuruş. Kaleci İbrahim iki hamlede önlüyor topu. Taç atışını Gönyeli takımı kullanacak. Ecvet Kanatlı'yı görüyoruz ve ilk yarının skoru 1-0 olarak değer kazanıyor. İkinci yarıda oyuna Çetinkaya başlıyor. Derviş, Kemal Yürekli sağ taraftan gidiyor Kemal. Evet, orada Çetinkaya savunması topu önlüyor. Bir kez daha Gönyeli atağını izliyoruz. Uygun pozisyonda orada Tarık iyi vuramadı topa. Bu dakikalarda Gönyeli beraberlik için geliyor. Çetinkaya kalesine savunma dikkatli. Bir kart görüyor orada Ufuk. Hakemi yanılttığı için herhalde Ufuk kartını görüyor Ecvet Kanatlı. Evet, Ufuk atışı kullanıyor. Baraja çarpan top dışarıya çıkıyor. Oyun devam ediyor. Evet. Orada bir müdahale. Ecvet Kanatlı pozisyona çok yakın. Hemen düdüğünü çalıyor. Çetinkaya kalesini gösteriyor. Oyun başlıyor ama yerde yatan bir Çetinkaya oyuncusu var. Hakem Ecvet Kanatlı onunla ilgileniyor. Bir anda saha karıştı. Bu dakikalarda itirazlar var.
Gönyeli kalecisi Recep de kalesini terk etti. Arkadaşlarını yatıştırmak istiyor. İşte Özgür. Özgür. Oyun bir an durdu. Oyun başlayacak bu dakikalarda. Atışı Gönyeli takımı kullanacak. Evet. Atış için hazırlıklar sürüyor. Bu dakikalarda izliyoruz. Oyun epey durmuş durumda. Atış için Gönyeli futbolcuları hazırlıklarını tamamlamak üzere. Evet. Ecvet Kanatlı dördüncü hakemin yanına doğru koşuyor. Dördüncü hakem orada. Derviş Atakan onunla evet şu anda konuşuyor. Konuşma devresi yaşıyor iki hakem. Ecvet Kanatlı dönüyor ve oradan bir oyuncuyu yanına çağırıyor. Bu az önceki pozisyonda rakibine hareket yapan Gönyeli futbolcusu Özgür ve kırmızı kartı gösteriyor Özgür'e. Dakikalar 57'yi gösteriyor. Gönyeli bu karttan sonra Özgür'ün oyun dışına çıkmasından sonra 10 kişi kalıyor. Evet. Ecvet Kanatlı 4. hakem Derviş Atakan'la görüştükten sonra kırmızı kartını Özgür'e gösteriyor ve Özgür dışarıya çıkıyor. Evet, Çetinkaya atağını bir kez daha izliyoruz. 60. dakikada Özer yerde kalıyor. Evet, Kemal Yürekli'nin bir hareketi var. Ecvet Kanatlı ikinci kez penaltı noktasını gösteriyor. Yine Özer yerde kaldı. Çetinkaya futbolcuları tabii ki büyük bir sevinç yaşıyor. Rakip 10 kişi 2-0 öne geçme şansını yakaladı. Kırmızı beyazlı ekip, Çetinkaya sarı kırmızılı ekip. Orada itiraz yapan Okan kart görüyor. Özer ve gol. Yine Özer topu ve kaleciyi ayrı ayrı köşelere gönderiyor ve takımını 2-0 öne geçiriyor. Şimdi Çetinkaya çok daha rahat. Evet, izliyoruz. Özer golünü atıyor. Gönyeli bir kez daha oyuna başlıyor. 10 kişi oynayan Gönyeli şimdi skor açısından çok daha zor durumda. Sahada 10 kişi kaldı.
Evet, Kemal Yürekli'nin müdahalesi var ama Çetinkaya savunması uzaklaştırıyor topu. Atak sırası da alıyor Bülent ama kaleci Recep tekrar Çetinkaya atağı sürüyor. Uzaktan kaleye gönderilen top dışarıya çıkıyor. Sağ taraftan gelişiyor atak. Oyun sürüyor bu dakikalarda. Oyun da süratleniyor. Özer, Bülent sol tarafta topla buluşan isim Bülent ortasını yapıyor. Uçarak bir kafa vuruşu Özer'den, güzel bir hareket. Direkten dönen topu orada Emrah dışarıya gönderiyor. Gönyeli atağında kaleci İbrahim'de eriyor top. Yine bir orta. İbrahim sert bir hareket. Kadri'nin itirazı var. Gönyeli bir atış kazanıyor. Vuruş. Kaleci İbrahim güzel bir hareketle topu kornere çeliyor. Yine Özer. Bu dakikalarda Özer oldukça hareketli bir futbol ortaya koyuyor. Kemal Yürekli ama top dışarıya çıkıyor. Evet, Kemal Yürekli için önemli bir pozisyondu. Fadıl. Yine Fadıl. Recep'in ayaklarına çarpan top dışarıya çıkıyor. Evet, Çetinkaya'nın 10 kişi kalan Gönyeli karşısında atakları sürüyor. Ve işte bu gol Mitru'dan, son anlar, uzatma anları Mitru nefis bir gol atıyor. Kaleci Recep'in üzerinden topu aşırtıyor ve Çetinkaya'yı Gönyeli karşısında 3-0 öne geçiren golü kazanıyor. Evet, işte golü bir kez daha izliyoruz. Güzel bir gol, akıl dolu bir gol atıyor Rumen futbolcu Mitru. Doktor Fazıl Küçük Kupası karşılaşmasında artık son anlar. Çetinkaya kupaya uzanmış durumda. Evet. Ufuk ikinci sarı kartı görüyor. O da oyun dışına gönderiliyor ama itirazları var Ufuk'un orada. Ecvet Kanatlı ona ikinci sarı kartını gösterdi. Ufuk diretiyor. Arkadaşlar onu sakinleştirmeye çalışıyor bu dakikalarda. Gönyeli artık 9 kişi ama karşılaşmanın da bitmesine çok az bir süre kaldı. Uzatma dakikalar oynanırken Ufuk gereksiz yere bir kart görüyor. Bu takımını 9 kişi bırakıyor. Evet, oyun başlıyor. Ecvet Kanatlı saatini kontrol ediyor. Doktor Fazıl Küçük Kupası Girne'nin o güzel çim zemininde oynanıyor. Artık son anlar.
Doktor Fazıl Küçük Kupası'nı Çetinkaya Müzesi'ne götürmek üzere son düdük bekleniyor. Hüseyin Amcaoğlu da oyunu yavaşlatıyor artık. O da maçın bitmesini bekler gibi ve Fadıl topu kapıyor. Arkadaşlarına kazandırıyor. Ecvet Kanatlı'nın bitiş düdüğü ve Çetinkaya Gönyeli'yi 3-0 yenip bu anlamlı ve büyük kupayı müzesine götürüyor. Çetinkaya futbolcuları tabii ki hemen taraftarlarını selamlıyor. Başkanlarını hemen başkanlarıyla sevinci paylaşıyorlar. Cemal Bulutoğulları ile. Büyük bir sevinç yaşanıyor. Girne 20 Temmuz stadında Çetinkaya futbolcuları ve başkanları Cemal Bulutoğulları arasında.
Büyük liderimizin kurduğu takımın alması, onun için bugün hayatta olsaydı büyük bir mutlu bir gün olacaktı. Başarınızı ligde de aynı şekilde devam etmenizi bekleriz. Sağ olun.
Yes be Jedi be.
Hadi kenara ver, kenara ver.
Ve Fadıl galiba kara böbreğimi soktum. Hadi bir şey. Toplanın bize.